Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı, enerji terapisti ve eğitmenim. Karanlığın içinde aydınlığa, ışığa giden yolu göstereceğim. Bugünkü video konumuz yeni çağın uçurumu. Yükseliş statüsüne geçip bu yüzden hayatınız değişirse sakın şaşırmayın. Yani kontratlı zorluklar meydana gelecek. Bu zorluklar sizinle aynı değişim içinde olmayan kişiler arasında yaşanabilecek şeylerdir. İlk uçurum sizin yüksek benliğinizle kuşanabileceğinizi düşünemeyen insanlar arasında olacaktır. Onlar sizin bu şeyi gerçekleştiremeyeceğinizi, daha sonrasında gerçekleştirdiğinizde ise sizi bir tehdit unsuru olarak görecekler, korkacaklar. Çünkü onlar sizinle aynı tekamül yolculuğunda ve aynı değişim içinde değiller. İkinci uçurum ise kan bağı olan ailenizle aranızda olacak. Bu kişiler sizi zaten normal olmadığınızı düşündükleri için şimdi yükseliş statüsüne geçtiğinizde daha da bir anormal olduğunuzu düşünebilirler. Diğer seçeneğimiz duygusal ilişkilerle aranızda olan uçurum. Eşiniz, sevgilinizle aynı statüde olmayabilirsiniz. Aynı değişim yolculuğunda olmayabilirsiniz. Bazen eşler ya da sevgililer anlayışlı olabilir. Fakat bu yolculukta sizden ayrılanlar da olabilir. İki seçeneğiniz var. Ya kendinize uygun birini bulacaksınız ya da geçmişte şamanların yaptığı gibi insanlardan uzaklaşarak kabuğunuza çekilip bir yerlerde yaşayacaksınız. Diğer uçurum seçeneğimiz ise işinizle alakalı. Biliyorsunuz iş yerlerinde her türlü titreşime, enerjiye sahip insanlar mevcut. Sizinle değişim yolculuğunda olmayanlar sizden uzaklaşıp kaçabilirler. Sizinle dost olmak isteyenler çıkabilir ya da sizin ışığınızı fark edip sizinle aynı yolculuğa çıkmak isteyenler olabilir. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk eğitimi ve seansı, bilinçaltı temizliği, seansı, enerji şifa seansları ve eğitimleri, ayrıca metafizik uzmanlığı eğitimi alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 02 08. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara ve eğitimlere davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.